Afiyet olsun Harun Bey.
Teşekkür ederim Ceyda. Efendim.
İyi günler Harun Bey. Ben Eda Hanım'ın doktoruyum.
Merhaba, buyurun.
Bazı testler için Eda Hanım'ın hastaneye gelmesi gerekiyor. Haber vermek istedim.
Bir şey mi oldu yoksa?
Hayır hayır, rutin kontroller için. Yarın saat 4'te gelebilir misiniz?
Geliriz, elbette.
Peki, görüşmek üzere.
İyi günler.
Bu rezillik asla devam edemez. Bu utançla yaşanmaz. Artık buna bir son vermek zorundayım. Kızlarım için, onları korumak için.
Harun'la barışmakla en iyisini yaptın. Seni tebrik ediyorum. Bunun yapacağımız işlerde bize büyük yardımı olacak. Yapacağımız işler dedim ama ortaklığımız hala devam ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Yoksa Harun'a olan kızgınlığınla birlikte o da mı yok oldu?
Elbette devam ediyor. Aşk başka, iş başka.
<laughs> Sana neden inanayım?
Çünkü çok iyi bir fiyat vermemize rağmen ihaleyi nasıl kaybettiğimizi sorgulamayacağım. Ve kazanan şirketin atacağımız her adımı önceden biliyor olmasını da. Arkalarındaki gizli gücün kim olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Sen çok zeki bir kadınsın. İşte seni bu yüzden takdir ediyorum.
Sen de bütün bunları takdir edilmek için yapmadığımı anlayacak kadar zeki bir adamsın.
İyi ki ortağız Melda'cığım. Hesabını aktaracağım parayı gördüğünde umarım bu ortaklıktan sen de memnun kalacaksın.
Efendim? Tamam. Harun bizi toplantıya bekliyormuş.
Nasıl yani? Yine mi şirkete gelmiş?
Evet.
Görevini bırakmadan önce bu kadar sık gelmiyordu işe. Buyurun.
Efendim.
Neredesin Eda?
Bizim defilenin provasına geldim şimdi. Niye?
Doktorun aradı az önce. Kontrole gitmemiz gerekiyor. Yarın iş yerine gelip seni alırım.
Hayır Harun, gelme. Ben kendim giderim. Böyle devam edemeyiz.
Böyle devam etmeyecek zaten. Bir gün tekrar benim olacaksınız Eda. Sen de Yağmur da.
Bu asla olmayacak. Sen de biliyorsun. Biz hiç birlikte olamayacağız.
Olacak Eda, göreceksin. Bir gün olacak.
Boş bir umudun peşine kapılmayalım artık. Bu ikimizi de mahvediyor.
Bunu sonra konuşalım. Toplantıya girmek üzereyim. Yarın görüşürüz.
Müsait değilsen daha sonra gelelim.
Hayır, müsaitim. Buyurun. Avucumuzun içinde diye gördüğümüz ihaleyi kaybetmemizin nedenini açıklar mısınız lütfen?
Karşı taraf her hamlemizi boşa çıkarttı. Bu kadar istekli olduklarını hiç belli etmemişlerdi.
Şirketi kendi keyfi için bırakıp giden sen değil miydin? Şimdi kaybedilen ihalenin hesabını bize mi soruyorsun? Ben seni uyarmaya çalıştım ama sen umursamadın bile. Ne ihaleyi ne de şirketi. Biz en azından çaba gösterdik.
O çabayı ihaleyi kazanmak için göstermediğin ortada. Sakın bu başarısızlığı bana yüklemeye kalkışma. Üzerine düşeni doğru düzgün yapsaydın, şimdi suç ortağı aramaya kalkmazdın. Ayrıca bu şirketi önemsemediğimi sakın düşünme. Önemsemediğim tek şey sadece senin ne düşündüğün.
Beyler, toplantı maksadını aşıyor. Teknik olarak nerede hata yaptığımıza odaklansak daha faydalı olacak.
Teknik mi? Dosyayı incelemediniz galiba Melda Hanım. İhaleyi alan şirket hakkında en ufak bir bilgi bile yok. Hiçbir araştırma yapılmamış. Kendinize bu kadar güvenme hatasına düşmemeliydiniz. Size bıraktığım vekalet artık geçerli değil Burak Bey. Şu andan itibaren yeniden şirketin başındayım. Ve ihaleyi alan şirket hakkında sizin yapmadığınız araştırmayı ben yaptıracağım.
Yeter be! Bundan sonra canın sıkılıp gittiğinde sorumluluğunu verecek başka birini bul kendine. Ben bu oyunda yokum.
Efendim?
İşler karışıyor Batu. Harun ihaleyi alan şirketi kurcalayacak gibi.
Oradan bir şey çıkaramaz. Merak etme. Hem benim onlara yeni bir oyunum var. Eminim çok hoşlarına gidecek.
Dönmene çok sevindim Harun.
Teşekkürler.
Açığı en kısa zamanda kapatırız. Düşündüğün şey ihale değil, değil mi? İstersen hemen konuşup bazı şeyleri netleştiririz. İkimizin de kafası rahat olur.
Olur, konuşalım.
Eğer söylediklerinden vazgeçtiysen, yani sorumluluk almak zorunda değilsin. İstemiyorsan söyle lütfen. Belki de çocuğu aldırmak en doğrusu.
Bunu konuştuk. Buna izin vermeyeceğimi biliyorsun. Ona kıymayı nasıl düşünebilirsin? Ne günahı var onun?
O zaman niye hala tereddüt ediyorsun? Niye evlenelim demiyorsun?
Çünkü şaşkınım. Biraz zamana ihtiyacım var.
Ama benim zamanım yok. Hem annemin karşısında ne duruma düştüğümü biliyor musun sen? Eğer sen bir karar veremezsen ben vereceğim. Senin yerine ben kötü olurum.